<laughs> Sana gülüyorum.
Ne gülüyorsun lan? Neyime gülüyorsun benim ya?
Sen dedin ya babama en kral düğünü yaparım diye. Maşallah sen bayağı çıtayı yükselttin.
Ne diyorsun kızım sen? Ne çıtası ya?
Bizim düğünler biliyorsun karakolda biter. Bak böyle bu hapiste biterse vallahi efsane olacak yani.
Var. Bak sen böyle zevzek zevzek konuşup benim tepemin tasını attırmazsan biz buradan tıpış tıpış çıkarız. Hapse falan da düşmeyiz. Yere bassın efsanesi la. Ben evime gitmek istiyorum kardeşim. Allah Allah.
Ha sen öyle san Şevkat. Şefik benimle evlenmezsen o Şevkat'i okka altına atarım dedi. Yani haberin olsun. Şimdi bu <laughs> kalkıp da saçma sapan bir ifade vermesin.
Eyvah eyvah. Sabile'nin rahmetli kocası da böyle kuru iftira yüzünden girmişti içeriye. İster misin bu uğursuz kadın aynı kaderi sana yaşatsın?
E baba ne konuştuk ama? Hani güzel şeylerden bahsedecektik ya. Lütfen ama gözünü seveyim. Hani sevgiden, çiçekten, kalpten falan bahsedecektik baba.
Ne yaparsın oğlum işte yaşlılık insan.